Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım ki bugünkü videomuzun konusu gerçekten mükemmel. Bugün sizlerle birlikte dostlar ikinci el ama güncelde alabileceğimiz ikinci el parçalar değil. Bakın burası çok önemli. Eski parçaları ikinci el toplayacağız ve gerçek anlamda bir oyun bilgisayarını kuracağız. Buradaki temel amacımız nedir? İşte babanız veya işte bir yakınınız size bir sistem almıştır veya siz bir sistem almışsınızdır 5 sene önce, 6 sene önce. Bu sistemi nasıl dengeli upgrade'ler yaparak bir oyun bilgisayarına çeviririz bunu göreceğiz ki. Burada kullanacağımız anakart gerçekten eski bir anakart. Anakartımız Asus'un P5G41CM Lux isimli bir anakartı ve kullanacağımız işlemci ise AliExpress'ten yani Çin'den almış olduğum Xeon E5450 isimli 12 MB'lık ön belleğe sahip 4 çekirdekli eski ama güçlü bir işlemci. Bu işlemci dostlar ben AliExpress'ten tam 80 liraya aldım. Şimdi AliExpress'te bu anakart ile kullanabilmek için, yani bu anakart ile sağlıklı kullanabilmek için bu işlemciye ufak birkaç uygulama yapıyorlar. Bu işlemciyi modluyorlar. Daha sonrasında ise siz böyle güçlü bir işlemciyi gayet uygun, makul bir seviyede ikinci olarak bulabileceğiniz bir anakartta rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz. Ki zaten bu sistemin en büyük olayı fiyatının çok ucuz olması. Yani 800 lira 900 lira seviyesinde biz gerçek anlamda oyun bilgisayarı kuracağız dostlar. Şimdi gelelim bir diğer önemli parçamız 4x4 DDR3 1066 MHz'lik, burada 8 GB, toplamda 8 GB'lık RAM'lerimiz bulunuyor ve bu RAM'lerin fiyatı dostlar çok rahat bir şekilde 100 liraya 120 liraya bulabiliyorsunuz. İşte ekstra soğutucu olursa birazcık daha pahalı oluyor ama bu RAM'ler iş görüyor. 100 liraya 150 liraya rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Burada hard disk, güç kaynağı ve kasayı söylemiyorum. Zaten hard disk, güç kaynağı ve kasayı güncelde rahatlıkla ikinciyi bulabiliyorsunuz. İşlemcimi AliExpress'ten aldım 80 liraya ve bu anakartta Donanım Arşivi Dostlar Grubu, yani kendi Facebook grubumuzda dostlar 70 lira bir arkadaş ödeyerek satın aldım. Ve buradaki RAM'lerimiz dostlar 120 liraydı. Yani bize böyle toplamda 270 liraya RAM, işlemci ve anakart geldi ki rakam mükemmel. Yani bu 3 önemli parçayı 270 liraya aldık dostlar. Burada ekran kartımızda dostlar yine piyasadan rahatlıkla 350 liraya falan bulunabiliyor. GTX 1050. Şimdi bu GTX 1050'nin en büyük olayı şu. Bakın ekstra bir güç beslemesi yok. Yani bu ekran kartı bütün elektrik ihtiyacını buradaki PCI Express hatlarından alıyor dostlar. Burası çok önemli ki atıyorum evinizde eski bir sisteminiz var veya hazır bir sistem aldınız veya babanız aldı. İçinde 300 wattlık bir power var. Ve 300 wattlık power'ı herhangi bir upgrade yapmadan bu ekran kartınızı takıp power supply'dan upgrade yapmadan 300 watt, 350 watt, 400 wattlık power supply ile rahatlıkla bu ekran kartınızı kullanabiliyorsunuz ki bu ekran kartının herhangi bir güç beslemesi bulunmuyor. Bundan ötürü zaten bu sistemi dostlar ekonomik toplayabiliyoruz. Çünkü alacağımız ikinci el kasa ve güç kaynağı ucuz olacak. Yani onu da çok rahat bir şekilde 100 liraya bulabileceğiz. Çünkü güçlü bir power supply ihtiyacımız yok.
Ve sistem dostlar bütün haliyle kasa, hard disk, güç kaynağı, ekran kartı, RAM, işlemci ve anakart noktasında bize 800 lira, 900 lira bir fiyata geliyor. Ve bu rakama göre bakalım nasıl performans alacağız. Ve şimdi gelin dostlar bu sistemi toplamaya başlayalım. Bakalım bu sistem bizi üzecek mi yoksa sevindirecek mi? FPS'ler havada mı uçuşacak? Şimdi hepsine yakından bakıyoruz. Evet, şimdi 800 lira 800 lira ile toplamış olduğumuz ikinci el oyun bilgisayarın oyun testindeyiz. Lakin yine videonun başında söylemeyi unutmuşum. Sistemde kullanacağımız fan dostlar, yani soğutucu görevini üstlenecek fanımız yine stok fan olarak siz tedarik edebilirsiniz. 775 pinlik bir ikinci el olabilir veya sıfır olabilir. 10 lira 15 liraya tedarik edebilirsiniz. Ama ben elimde bulunduğu için 775 pin uyumlu Noctua'nın fanını kullanacağım. Elimde bulunduğu için bunu kullanıyorum. Şu an dostlar sistemde almış olduğumuz FPS belli. Şu anda ekran kartımızın tamamı kullanılıyor. İşlemcimizin sadece %75'lik bir kısmı kullanılıyor. Yani darboğaz yok ve almış olduğumuz FPS değeri 35 FPS. Ve oyunumuz Sniper 4, yani en güncel ve grafikleri oldukça güzel bir oyunda şu anda biz 35 FPS alıyoruz. Peki hangi grafik ayarlarında? 800 liralık bir bilgisayardan bahsediyoruz dostlar. Hemen ayarlar kısmına geldiğimizde bakın, dikkatli bakın, 1080 piksel ve ultra grafik ayarlarında tam 800 liralık bir bilgisayardan şu anda biz 35 FPS gibi bir değer alıyoruz. Mükemmel. GTX 1050'nin ne kadar güzel bir iş çıkarttığını şu anda siz de görebiliyorsunuz ve şu anda sistemde sadece 350 wattlık bir de power supply'ın takılı olduğunu da söyleyeyim. Şimdi gelin biz sistemi 800 lira topladık dostlar. Ayarımızı ultra yapmamız gerekmiyor. Bütçemiz çok düşük, çok çok düşük hatta minimum diyebiliriz. High grafik ayarlarını alalım. Bu ayarlarda oynayalım. Evet, high grafik ayarlarını aldık dostlar. Geriye geldiğimiz takdirde 35 FPS'ten 42 FPS aldık. Mükemmel. 850 liralık, 800 liralık bir oyun bilgisayarından şu anda biz 1080 piksel ve high grafik ayarlarında Sniper Elite 4 gibi gayet güzel ve güncel bir oyundan 45 FPS'i görüyoruz. Hadi gelin biraz ilerleyelim. Şuradan da silahımızı alalım. Lakin burada askerler mi olacaktı? Bana mı öyle geliyor? Dur bakayım. Evet.
Abi efektler falan da süper. Gördüğünüz gibi herhangi bir drop, FPS'in çakılması gibi durum söz konusu değil. 50 FPS, 54 FPS gibi mükemmel değerleri görüyoruz dostlar. Şurada bir asker gördüm. Evet. Kafasından vurursam süper. Abi dur. Hop. Vallahi vurduk. Bakalım nereden girecek. Of, paramparça. Paramparça. 1080 piksel ve high grafik ayarlarında Sniper 4'ü oynuyoruz. Ve grafikler muazzam. Aldığımız FPS değeri gördüğünüz gibi 40 FPS, 50 FPS, gayet akıcı ve güzel FPS değerlerini görebiliyoruz. Burası bayağı bir yıkıldı. Ne oldu buraya? Şuradan bir zıplayalım, karşıya geçelim. Oyunları fazla oynamayacağım dostlar çünkü biraz fazla oyun testi yapmak istiyorum. Onun için hızlı hızlı ilerleyelim. FPS değerlerini haritalarda görelim. Ne kadar FPS değerleri alıyoruz? Bunların hepsini bir gözlemleyelim sizlerle. Burada askerler vardı. Burayı oynamıştım. Evet, geliyor bir tanesi. Şuna vurursak. Ah, kaçırdım. Dur, vuracağım. Vuramıyorum, vuramıyorum. Ah tüh. Şuna vurayım en azından. Of, paramparçalar. Burası tertemiz. 40 FPS'leri gördüm. High grafik ayarlarının 38 FPS'leri de gördüm. Bütçemize göre ve sistemin vermiş olduğu performans gerçekten mükemmel. Dostlar en nihayetinde ölmeyi de başardık. Şimdi gelin bir farklı oyun testine geçelim. Sıradaki oyun testimiz tabii ki de olmazsa olmaz GTA 5 testi. GTA 5 testinde şu anda 54-55 FPS gibi değerleri rahatlıkla görebiliyoruz GTX 1050 ile. Peki darboğaz oluyor mu? Evet arkadaşlar, burada darboğaza maruz kalıyoruz. İşlemci kullanımımız da artmıyor ama ekran kartı kullanımımız da fazla yukarı çıkmıyor. Kısmen biraz darboğaz var diyebiliriz çünkü burada işlemcimizin de %100'e dayandığını göremiyoruz. Ama 800 liralık, 850 liralık bir bütçeyle şu anda GTA 5'te biz 55 FPS gibi değeri görüyoruz. Peki hangi grafik ayarlarında, bir de ona bakalım. Grafik ayarlarına geldiğimiz zaman burada biz 1080 piksel çözünürlük ve ekran kartımızın yani GTX 1050'nin bize sunmuş olduğu 2 GB'lık VRAM kapasitesinin tamamını kullandık. Yani ekran kartımızın GTA'daki grafik ayarlarının tamamını kullanıyoruz. Ve şu anda grafik ayarlarımızın hepsinin high'da olduğunu görebiliyorsunuz dostlar. High grafik ayarları, 1080 piksel çözünürlük ve GTA 5'te şu anda almış olduğumuz sonuç 54-55 FPS. Şimdi gelin biraz oyunun tadını çıkartalım. Hem de bu hemen sol üst köşede siz de FPS dalgalanmalarını görebilirsiniz. Ben de size aktaracağım dostlar. Şu anda 45 FPS, 46 FPS'leri görüyoruz. 1080 piksel ve high grafik ayarlarında GTA 5'teyiz. 800 liralık, 850 liralık bir bütçeyle toplamış olduğunuz bu sistemde almış olduğunuz performans şu an bu şekilde.
Herhangi bir takılma, donma, drop, FPS'in çakılması gibi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Polis amcalar mı geliyor? Gelsinler. Araçtan bir inelim abi. O nasıl inmek ya? Adam uçtu resmen. Dur bakalım. Abi öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. İşte benim silahım. Bam. Gitti. Bakalım FPS ne kadar düşecek? 42 FPS gibi değerleri görüyoruz patlama sahnelerinde. Aracımız dursun. Burada birisi bana ateş etti. Kim vurdu beni? Abi şunu vurabiliyor muyuz? Of, içim rahatladı. Buna binemiyorduk zaten. 51 FPS, 52 FPS gibi değerleri görüyorum. Biri kim vuruyor ya? Bir dakika dur. Ha, uçak, helikopter. İndirdik. Tekrar hatırlatayım dostlar. 1080 piksel ve high grafik ayarlarındayız. Bu ne abi? Çok iyiymiş bu. Arka arkaya gidiyorlar. Bakalım trafiğe bir girelim. Objeler açsın. FPS bakalım ne kadar değişecek. Pek fazla trafik yok zaten. Yani zorlamaya çalışıyorum ama dostlar minimum görmüş olduğum FPS'leri 42 FPS'ti ve şu anda 55, 54 Allah ne verdiyse oynuyoruz. Takılma, droplanma, donma, FPS'in düşüp birden çıkması gibi hatalar, sorunlar hiçbir şey yok. Oyun yağ gibi akıyor ve bütçemiz de maksimum 850 TL. Açıklama kısmında yine bulabildiğim bütün linkleri ekleyeceğim. Bakmayı da unutmayın diyorum. Şuradan geçersem çok güzel olacak. Abi siz kaşındınız, siz kaşındınız abi. Siz istediniz, siz bunu istiyorsunuz. Bunu vurursam inşallah ölmem. Çok güzel. Helikopter mi var? Helikopter olması lazım. Geliyor mu? Uçağı vurabiliyor muyuz? Vuramıyormuşuz. Aa, ne oldu bakayım? Uçak duruyor. Şundan vuralım ve testimizi sonlandıralım arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi GTX 1050 ve E5450 isimli işlemcimizle GTA 5 testinde darboğaz evet oldu ama çok önemli değil çünkü bütçemiz çok düşük ve almış olduğumuz FPS değeri 50'lerde geziyor. Müthiş. Şimdi gelin bir farklı oyun testine geçelim. Sıradaki oyun testimiz dostlar Battlefield 1 ve şu anda Battlefield 1'de 54 FPS gibi gayet muazzam bir FPS değerini görebiliyoruz. Ve işlemci kullanımımız görmüş olduğunuz gibi %85 ve ekran kartımız rahatlıkla besleyebiliyor. Ama Battlefield 1 işlemci konusunda zor bir oyun olduğu için büyük ihtimalle çatışma sahnelerinde işlemci kullanımımızdan dolayı dar boğaza maruz kalacağız. Ama sorun değil çünkü elimizdeki bütçe belli ve almış olduğumuz FPS değeri çok iyi. Peki hemen gelin grafik ayarlarımıza hızlı bir şekilde bakalım. Bu FPS'lerin hangi grafik ayarlarını alıyormuşuz? 1080 piksel çözünürlük ve yüksek grafik ayarlarında, yani muazzam bir grafik ayarı ve çözünürlük ile şu anda FPS'lerimiz bizi 51, 52, 53, 54 FPS gibi karşılıyor. Bir de canlı canlı ben size şuradan işlemcimi de göstermek istiyorum.
Canlı canlı işlemcimizde görüyoruz dostlar. Görmüş olduğunuz gibi E5450 isimli 4 çekirdekli, gayet verimli. Eski ama görmüş olduğunuz gibi yetebilen bir işlemcimiz var. Hemen hızlı bir şekilde oyuna geri dönelim. Ve şimdi gelin bakalım FPS'leri nasıl değişecek. Biraz oyunda ilerleyelim. Şu anda Türk askerlerinin olduğu sahnedeyiz. Burayı oynamak istemezdim ama oyunda bizi böyle zora sokuyor. Şöyle hainliğimizi yapalım ve öldürelim. Evet, şurada bir asker daha gördüm. Şu anda 58, 57 gibi FPS değerlerini görebiliyorum. 1080 piksel çözünürlük ve high grafik ayarlarındayız dostlar. Altını tekrar çiziyorum. Bu bizi görecek. Şunu şuradan vurursam çok iyi olacak. Bunun silahını almam gerekiyor. Evet. Şimdi aksiyona biraz dalalım. Bakalım FPS değerlerimiz nasıl değişecek. Şu uzaktan vurabilecek miyim? Evet, şu anda darboğaza maruz kalıyoruz. Bakın işlemci kullanımı tam tavan yaptı. Evet. 40 FPS'lerdeyiz. 42 FPS'lerdeyiz. Bakalım nasıl değişecek. Önemli olan darboğaz olduğu zaman droplanma, takılma, donma gibi sorunlarla karşılaşmayalım. Bomba geliyor, kaçayım. Yok, gelmedi. Şurada yine asker olması lazım. Evet, hepsini öldürdük sanırım. Aynen. Görmüş olduğunuz gibi dostlar 60 FPS, 50 FPS, 40 FPS'in altına düşmedik. Gerçekten muazzam. Tabii şunu da hemen baştan bir söyleyeyim dostlar. Multiplayer'e girdiğimiz zaman Battlefield 1'de bariz bir şekilde darboğaza maruz kalacağız ama bütçemiz belli. Çok fazla bir şey de beklemeye gerek yok. Şu anda elimizdeki bu minimum bütçeyle almış olduğumuz FPS'leri çok iyi. Fazla da oynamak istemiyorum. Şimdi gelin isterseniz Counter Strike Global Offensive'ın oynanışına bakalım. Orada nasıl bir FPS'leri alacağız, nasıl bir performans alacağız. Gelin bunları görelim dostlar. Sıradaki son oyun testimiz tabii ki de böyle bir sistemde olmazsa olmaz oyun testi. O da Counter Strike. Peki hangi grafik ayarlarına hızlı bir şekilde bakalım. Görüntü ayarlarına geldiğimiz zaman 1080 piksel çözünürlük ve en yüksek grafik ayarlarındayız. Hemen kendi donanım arşivi sunucusuna girelim dostlar. Şu anda Mirage haritasında ve 20 kişi içeride. 20 kişiyle birlikte bakalım haritada kaç FPS göreceğiz. Bunlara yakından bir bakalım. Unutmayalım, sistemin bize bütün maliyeti 800 lira 850 lira oldu. Açıklama kısmında yine bütün detayları vereceğim. İşlemcimin AliExpress linki de yine açıklama kısmında bulunuyor dostlar.
Evet dostlar, harita yüklendi ve şu anda oyuna başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi FPS'lerimiz 1080 piksel ve en yüksek grafik ayarlarında, yüksek grafik ayarlarında 110 FPS, 105 FPS gibi değerleri rahatlıkla görebiliyorum. 120 FPS, 130 FPS, 140 FPS gerçekten mükemmel değerler. Şimdi birazcık gidelim de ölelim. Şu anda ping seviyem de 37, güzel. 108 FPS, biraz kendimi oyuna bırakayım. 130 FPS. 160, gerçekten FPS değerleri mükemmel. Counter Strike Global Offensive'de aldığımız FPS değerleri bunlar dostlar. Adam bizi AWP ile vuracak ha. Al işte öldük ya.
183 bin abonesi var.
Dostlar ben zaten zor oynuyorum. Şimdi en azından bir oyunu izleyelim biz. Zaten FPS değerleri görüyorsunuz. Bakın şu an 90 FPS. Düşüyor ama FPS değerleri 1080 piksel çözünürlük ve yüksek grafik ayarlarında mükemmel. Gerçekten çok iyi. Evet gene başladık ama bence oynamaya gerek var mı bilmiyorum. Şuradan bir bakalım, AWP'miz varmış. Şuradan bir devam edeyim ben. Takılma yok, droplanma yok. Yağ gibi akıyor oyun. Pustum buraya. Abi adamın kafasına smoke atıyorlar ya. Al işte, al gitti işte. Aha adamı gördüm. İnşallah vurabilirim. Rezil olmak istemiyorum. Adamı göremiyorum ki ya. Aldım. Aha aldım vallahi. Ah gittim ya. Evet dostlar, Counter Strike Global Offensive testimizde yaptık. Görmüş olduğunuz gibi ortalamada 120-130 FPS gibi değerleri rahatlıkla gördük. 60 FPS, 70 FPS gibi değerleri hiç görmedik. Oyun tam anlamıyla bize yüksek bir performans verdi. 1080 piksel ve yüksek grafik ayarlarında. Şimdi gelin videomuzu sonuca bağlayalım. Evet dostlar, en nihayetinde sistemi topladık ve bize vermiş olduğu performansa yakından baktık. Şimdi sistemin özellikle şunu hemen baştan söylemek istiyorum. Bütün bulabildiğim linklerin, ikinci el linklerini bulabildiğim en ucuz fiyatları açıklama kısmına koymaya çalışacağım. Ve özellikle işlemcimi Çin'den 80 liraya aldığımı belirtmiştim. Çok uygun bir fiyatı var. Çin'de AliExpress'te alabiliyorsunuz. Yani açıklama kısmında linkini muhakkak bırakıyorum. Şimdi elimizdeki bütçe 800 liraya 900 lira arasındaydı ve 830 liraya ben bu sistemi toplayabildim dostlar. Kasası, hard diski, işlemcisi, ekran kartı, RAM'leri, anakartı 830 lira seviyesinde tuttu.
Şimdi burada fiyatın değişkenliği size bağlı. Ne kadar daha ucuza satan birisini bulursanız sistem o kadar ucuza gelir. Pazarlık yaparsınız daha ucuza gelebilir. Burada fiyatın değişkenliği size bağlı ama sistem bugün fiyatına göre muazzam performans verdi. Ve özellikle GTX 1050'nin herhangi bir güç beslemesi olmamasından dolayı dostlar bugün sistemde 500 Watt'lık veya 600 Watt'lık bir power supply kullanma ihtiyacımız olmadı. Bugün 350 Watt'lık bir power supply, yani ucuz, verimli bir power supply ile bu sistemi çalıştırabildik ve power supply'a herhangi bir maksimum bir bütçe ayırmak zorunda kalmadık dostlar. Burada GTX 1050'nin önemi gerçekten öne çıkıyor. Ve sistemin bize vermiş olduğu oyunlarda performanslar çok iyiydi. Şimdi burada sıkıntı olan oyunlara gelmek istiyorum. Özellikle GTA 5 ve Battlefield 1'de dar boğazı yaşadık dostlar. Ama oyunda herhangi bir takılma, donma, FPS'in çakılması gibi sorunlar yoktu. Bildiğiniz 1080 piksel ve orta grafik ayarlarında 50 FPS, 60 FPS gibi değerleri rahatlıkla görebildik ve gayet akıcıydı. Performans sonuçları çok iyiydi. Sniper Elite 4 güncel ve kaliteli bir oyun. Grafiklerin gerçekten güzel olduğu bir oyun ve ultra grafik ayarları 1080 piksel çözünürlükte 35 FPS'in üstünü görebildik. Ayarları biraz düşürdük ve 45 FPS'i rahatlıkla çok güncel bir oyunda görebildik ve herhangi bir takılma yoktu. Özellikle sizin en çok dikkat ettiğiniz oyun Counter Strike Global Offensive'de ise yüksek grafik ayarları, 1080 piksel çözünürlük ve ortalamada 130 FPS'lik değerleri görebildik. Hatta yer yer 200 FPS'e çıktık ama ortalamaya aldığımız takdirde 130 FPS'i zaten sizler de canlı canlı gördünüz. Açıkçası bu sistem benim şu anda içime en çok sinen ve özellikle fiyatıyla gerçekten çok dikkat çeken bir sistem oldu. Yani bu sisteme bakarak sistem kuracak arkadaşlara şunun garantisini verebilirim. Kesinlikle fiyatına göre memnun kalacaksınız. Şimdi hep oyun, oyun, oyun konuştuk. Peki bu sistemin genel performansı nasıl? Yani internete gireceğim, film izleyeceğim, bazı render uygulamaları yapacağım derseniz bu sistem üzerine dostlar genel gezinimde, yani yüksek performans istemeyen araçlarda genel gezinimde şunu net söyleyebilirim ki bu sistemin performansını bana aratmadı. Yani internete girerken, video izlerken, 4K bir yayın açarken donma, takılma, durma, kasılma gibi sorunlar yok dostlar. Gerçekten sistemin genel performansı benim içime çok sindi. Açıklama kısmında bulabildiğim bütün linkleri eklemeye çalışacağım. Oradan bütün detayları da takip etmeyi unutmayın. Evet dostlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videomu paylaşarak da daha çok kişiye ulaştırarak da bu tür farklı projeleri de yapmama destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.